Toplumu aydınlatmanın, kardeşçe yaşamanın ve yaşatma isteğinin bedelini ödedi. Uğur Mumcu bir bilim adamı titizliğiyle tarikat, cemaat ve şeriat örgütlerinin karanlık işlerini araştırıp bizleri bilgilendirmeye, uyarmaya çalışmıştı. Mumcu, toplumu ayakta tutan temel dayanaklardan biri adalet duygusudur. Bu duygu bir kez yara aldı mı demokrasinin temelleri sarsılmıştır demişti. Bugün geldiğimiz noktada bir değil binlerce Uğur Mumcu'ya ihtiyacımız var. Bugün anma programımızda müzik öğretmenlerimiz Gamze Abaka Okur ve Süleyman Bektaş şefliğinde Akhisar Belediyesi Çocuk Koromuzu dinliyoruz.
Anneler ve babalar çocukları sokak ortalarında eşkıya çetelerince öldürsünler diye yetiştirmediler. Bir gün bunların hesabı sorulacaktır. Devlet koltuklarına dayanarak kabadayılık yapanları sanık sandalyesinde göreceğiz bir gün.
Bir kişiye yapılan haksızlık tüm topluma karşı işlenmiş bir suçtur. Susanlar da bu insanlık suçlarına katılmış olur.
Ben Atatürkçüyüm.
Ben cumhuriyetçiyim. Ben laikim. Ben anti-emperyalistim.
Ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım.
Ben insan hakları savunucusuyum.
Ben terörün karşısındayım.
Ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım.
Öyleyse vurun, parçalayın. Her parçamdan benim gibiler, beni aşacaklar doğacaktır.
Tepeden tırnağa şiir dilleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir dilleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Açmasın güller, yiğidimden kara haber verirler. Bugün efkarlıyım, açmasın güller, yiğidimden kara haber verirler. Demirden döşeği taştan sedirler, yiğidim aslanım burada yatıyor. Demirden döşeği taştan sedirler, yiğidim aslanım burada yatıyor. Demirden döşeği taştan sedirler, yiğidim aslanım burada yatıyor.
Dağ gibi karayağız birer delikanlıydık. Babamız sırtında yük taşıyarak getirirdi aşımızı, ekmeğimizi. Arabalar şırıl şırıl ışıklarıyla caddelerden geçerken bizler bir mum ışığında bitirirdik kitaplarımızı. Kendimiz gibi yaşayan binlerce yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşayarak katıldık o büyük kavgaya. Ecelsiz öldürüldük, dövüldük, vurulduk, asıldık.
Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Yoksulluğun bükemediği bileklerimize çelik kelepçeler takıldı. İşkence hücrelerinde sabahladık kaç kez. İsteseydik diplomalarımızı mor binlikler getiren birer senet gibi kullanırdık. Mimardık, mühendistik, doktorduk, avukattık. Yazlık, kışlık katlarımız, arabalarımız olurdu. Yüreğimiz işçiyle birlikte attı. Yaşamımızın en güzel yıllarını birer taze çiçek gibi verdik topluma. Bizleri yok etmek istediler hep. Öldürüldük ey halkım, unutma bizi. Fidan gibi genç kızlardık. Hayat şakırdayan bir şelale gibi akardı göz bebeklerimizden. 20 yaşında, 21 yaşında, 22 yaşında işkencecilerin acımasız ellerine terk edildik. Direndik küçücük yüreğimizle. Direndik genç kızlık gururumuzla. Tükürülesi suratlarına karşı bahar çiçekleri gibi taptaze inançlarımızı fırlattık boş birer eldiven gibi. Utanmadılar insanlıklarından. Utanmadılar erkekliklerinden. Hücrelere atıldık ey halkım. Unutma bizi. Ölümcül hastaydık. Bağırsaklarımız düğümlenmişti. Hipokrat yemini etmiş doktor kimlikli işkencecilerin elinde öldürüldük acınmaksızın. Gelinliklerimizin ütüsü bozulmamıştı daha. Cezaevlerine kilitlenmiş kocalarımızın taptaze duygularına birer mezar taşı gibi savrulduk. Vicdan sustu, insanlık sustu. Göz göre göre öldürüldük ey halkım. Unutma bizi. Kanserdik. Ölüm her gün bir sinsi yılan gibi dolaşıyordu derilerimizde. Uydurma davalarla kapattılar hücrelere. Hastaydık. Yurt dışına gitseydik kurtulurduk belki. 1,5 yaşında kızlarımızı öksüz bırakmazdık. Önce kolumuzu omuz başından keserek yurtseverlik borcumuzun diyeti olarak fırlattık attık önlerine. Sonra da 32 yaşında bırakıp gittik bu dünyayı ecelsiz. Öldürüldük ey halkım, unutma bizi. Giresun'daki yoksul köylüler, sizin için öldük. Ege'deki tütün işçileri, sizin için öldük. Doğudaki topraksız köylüler, sizin için öldük. Adana'da paramparça elleriyle ak pamuk toplayan işçiler, sizin için öldük. Vurulduk, asıldık, öldürüldük ey halkım, unutma bizi.
Bağımsızlık Mustafa Kemal'den armağandı bize. Emperyalizmin ahtapot kollarına teslim edilen ülkemizin bağımsızlığı için kan döktük sokaklara. Mezar taşlarımıza basa basa devleti yönetenler gizli emirlerle başlarımızı ezmek, kanlarımızı emmek istediler. Amerikan üsleri kaldırılsın dedik, sokak ortasında sorgusuz sualsiz vurdular. 22 yaşlarındaydık öldürüldüğümüzde ey halkım, unutma bizi. Yabancı petrol şirketlerine karşı devletimizi savunduk, komünist dediler. Ülkemiz bağımsız değil dedik, kelepçeyle geldiler üstümüze. Kurtuluş Savaşı'nda emperyalizme karşı dalgalandırdığımız bayrağımızı daha dik tutabilmekti bütün çabamız. Bir kez dinlemediler bizi. Bir kez olsun anlamak istemediler. Vurulduk ey halkım, unutma bizi. Henüz çocukluğumuzu bile yaşamamıştık. Bir kadın eline değmemişti ellerimiz. Bir sevgiliden mektup bile almamıştık daha. Bir gece sabaha karşı prangalar vurulmuş ellerimiz ve ayaklarımızla çıkarıldık idam sehpalarına. Herkes tanıktır ki korkmadık. İçimiz titremedi hiç. Mezar toprağı gibi taptaze, mezar taşı gibi dimdik boynumuzu uzattık yağlı kementlere. Asıldık ey halkım, unutma bizi. Bizi öldürenler, bizi asanlar, bizi sokak ortasında vuranlar ağabeyimiz, babamız yaşlarındaydılar. Ya bu düzenin kirli çarklarına ortak olmuşlardı ya da susmuşlardı bütün olup bitenlere. Öfkelerini bir gün bile karşısındakilere bağırmamış insanların önünde öldürüldük. Hukuk adına, özgürlük adına, demokrasi adına, Batı uygarlığı adına bizleri bir şafak vakti ipe çektiler. Korkmadan öldük ey halkım, unutma bizi. Bir gün mezarlarımızda güller açacak ey halkım, unutma bizi. Bir gün sesimiz hepimizin kulaklarında yankılanacak ey halkım, unutma bizi. Özgürlüğe adanmış bir top çiçek gibiyiz şimdi. Hep birlikteyiz ey halkım. Unutma bizi, unutma bizi.
Bir pazar sabahıydı, Ankara kar altında, zemheri ayazıydı, yaz güneşi koynunda, ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana. Zalimler pusulaydı, bedenim paramparça, ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Çevirdim anahtarı, kapansız bir ölüme. Şarapnel parçaları saplandı ciğerime. Ucuz can pazarıydı, kan dolu gözlerime, kan dolu gözlerime. İsimsiz korkuları katmadım yüreğime, bembeyaz doğruları yaşadım ölümüne. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun, Tüm bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun.
Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'yu konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Değerli ilçe başkanım, değerli kent konsey başkanım, siz değerli yöneticilerimiz, değerli Akhisarlılar. Benim için gerçekten önemli, anlamlı bir gün. Çok üzüldüğümüz, çok acı dolu bir gün ama hani duygularımı kısa da olsa bir ifade etmek istiyorum. Bundan 31 sene önce hayatını kaybetmiş bir fikir adamı, gazeteci, bir yazarın 31 sene sonra işte bugün katledildiği sokakta Genel Başkanımız Özgür Özel'in katılımıyla, ailesiyle anılıyor. Ve Türkiye'nin dört bir yanında Atatürkçü Düşünce Derneği, partimizin ilçe yönetimleri, il yönetimleri, birçok Atatürkçü, birçok vatansever insan onu anıyor. Bu gerçekten herkese kısmet olmayacak bir şey. Ve biz burada Akhisar'da bir şey daha farklı yapıyoruz. Onun adını taşıyan bir kültür merkezinde bulunuyoruz. Bu bizim için de çok kıymetli. Akhisar için de çok kıymetli. Ve o kültür merkezindeki gençler onun için bir anma töreni düzenleyebiliyor. Ve sadece onun için değil, koca bir sene boyunca birçok özel günde, bayramda, anma töreninde gene buradaki sanatçılarımız, burada yetişen çocuklar, gençler, kadınlar eserlerini sergiliyorlar. Bu Akhisar'ın son 5 senede aslında geldiği bir değişim gösteri. Ama Akhisar zaten böyleydi. Ne yazık ki biz bazı şeyleri unutmuştuk. 1980'li 90'lı yıllarda Akhisar gerçekten kültür ve sanat açısından çok dolu bir şehirdi. Bunu bizden yaşça büyükler bilir. Ne yazık ki bunu unutmuştuk. Eğer bu kültür merkezi biraz olsun bunları hatırlattıysa, bu gençlerimizin biraz olsun önünü açtıysa ne mutlu bize. İşte o Atatürkçü, cumhuriyetçi, aydın insanın gösterdiği, hayal ettiği Türkiye'de en azından biz de bir adım atabildiysek, biz yani şu 5 senelik başkanlık hayatımızda inanın birçok yolu asfaltlamaktan, birçok park yapmaktan, birçok büyük eser yapmak kadar benim için önemli. Biz 5 sene önce yola çıktığımızda şunu söyledik. Akhisar dedik ayrıştırmayacağız. İnsanları fikirlerine göre kutuplaştırmayacağız. Onlar bizden değil, bizim gibi düşünmüyor, şu öyle bu böyle demeyeceğiz. Herkesi kucaklayacağız dedik. Öyle belediye başkanlığı yaptık. Çünkü bu bir hizmet yarışıydı. Siyasi görüşlerimiz tabii ki bizim hepimizin bir siyasi görüşü var ama bunu bir kenara bıraktık ve ona göre bir Akhisar belediyeciliği yaptık. Ama bizim de kırmızı çizgilerimiz hep mevcut. Biz Atatürk düşmanlarıyla, Cumhuriyet düşmanlarıyla, bu ülkenin düşmanlarıyla hiçbir zaman işbirliği yapmadık. Eksikleri vardır bir belediye açısından tabii ki görevimizi yaptık ama hep bunlara mesafe koyduk. Bu mesafe koymaktan da pişman değilim. Dün İşte çeşitli isimler altında bu Atatürk düşmanlarıyla, askerlerle, cumhuriyetçilerle uğraşanlar bugün bizim partimizle uğraşıyorlar, bizim siyasetçilerimizle uğraşıyorlar. Bizim gibi düşünen aydın insanlarla uğraşıyorlar. Ben kendimi aydın olarak hiçbir zaman kabul etmem ama en azından bu partinin bir neferiyim ben de. Ama ben şunu da söyleyeyim. Hiçbir Atatürk düşmanı, hiçbir cumhuriyet düşmanı, söyledikleri yalanlar, iftiralar, yapacakları, yaptıkları montaj videolar, bunların hiçbiri daha önce de bizi bu yolumuzdan alamadı, gene alamayacak. Biz bu işi Akhisar'a hizmet etmek için yapıyoruz. Biz bu işi şehrimize bir adım daha ileriye getirmek, biraz daha çağdaşlaştırmak, biraz daha modernleştirmek, Akhisar halkına biraz daha yaşanabilir bir şehir haline getirmek Akhisar'ı. Bunun için uğraşıyoruz. Bunun için uğraşmaya devam edeceğiz. Yapacağımız ittifak gönlümüzün ittifakıdır. Akhisar halkının ittifakıdır. Akhisar'ı seven herkesle biz yolluyoruz. Ama Atatürk düşmanlarıyla değil. İşte bu Uğur Mumcu da sadece fikirler için öldü. Gidip de kimsenin şarkı belki Nazım Hikmet için yazılmış herhalde ama Uğur Mumcu'ya da çok uyuyor Yiğidim Aslanım şarkısı. Gerçekten de onu çok iyi anlatan bir şarkı. Kimseye zarar vermedi. Şerefli, namuslu, dürüst bir insandı. Paraya eyvallah etmeyen bir insandı. Ve bu yüzden de belli bir kesimin çok büyük düşmanlığını ve nefretini alan bir insandı. Duruşundan bir adım bile kendini geri çekmedi. Mücadelesine devam etti. Atatürkçü örnek bir insandı, cumhuriyetçi bir insandı. Türkiye'nin çok ihtiyacı olan insanlardan bir tanesiydi. En önemlisi de cesur bir insandı. Çünkü cesur olmadıktan sonra bu adımları atamazsınız. Geçen bir toplantıda bir arkadaşımız onu söylüyor, bir abimiz işte cesur bir belediye başkanı diye dedim. Gerçekten zorluklarla mücadele ediyoruz. Yani birçok insan cesaret edemediği bir mücadelenin içindeyiz. Ben kendimi cesur olarak da görmüyorum. Çünkü işte cesaret burada. 31 sene önce fikirlerini söylediği için tehditler edildi. Biliyordu başına gelecekleri belki ama hiç geri adım atmadı. Sadece bize saygı duymak düşer. Ve şunu da ben farkındayım. İlla onun gibi düşünmek zorunda değilsiniz. Her görüşüne de katılmak zorunda değilsiniz. Ama Uğur Mumcu gerçekten saygıyla anılması gereken gerçek bir vatansever. Bu ülkeyi gerçekten seven bir insan. Bu devletini, cumhuriyeti korumak için mücadele eden ve bunun için de en sonunda hayatıyla ödeyen, bunu hayatıyla ödeyen bir insandı. Bizim en büyük tesellimiz onun ismini bu kültür merkezi yaşatmak oldu. Gönül istiyor, İnşallah Allah kısmet ederse, 5 sene daha görev alırsak inşallah daha bunun gibi eserler yaparız. Bunun gibi ülkemize hizmet etmiş, bu ülkeyi seven, çağdaş, demokrat insanların isimlerini Yaşatmaya devam ederiz. Gençlerimizi bu şekilde yetiştirmeye devam ederiz. Ben bu gençlerin hepsine, çocuklarımızın hepsine gurur duyuyorum. Bu herhalde bir ayda ikinci konserler ama daha da denk geliriz. Ya hepsi de pırıl pırıl çocuklar, hepsi de sizlerin çocukları, aileleri de hep tanıdığımız insanlar, sevdiğimiz insanlar. Ama Akhisar insanı da bu zaten. Bu bakımdan bu merkez gerçekten hedefine ulaştı. Bu günleri anmak, burada anmak, o yüzden benim için çok anlamlı. Çok duygulanıyorum yani bu günlerde. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu ülkede Uğur Mumcular da bitmez, Atatürkler de bitmez. Bu ülkenin vatanseverleri, Atatürkçüleri, Cumhuriyetçileri de bitmez. Biz elimizden geldiğince haddimiz olmayarak bu konuda bu Türkiye'nin çağdaş, demokratik, laik bir hukuk devleti olması için, insanların istediği gibi dinlerin de yaşaması için elimizden geldiğince mücadele edeceğiz. Demokratik bir ülke en büyük hayalimiz. Üzülerek söylüyorum, Uğur Mumcu'nun o gün katledildiği yerden çok daha gerideyiz. Ha, bu artık bir milat olsun. Hani bazen olur ya, dibe batmadan yükselmeye başlamak olmaz. Ekonomik anlamda gerideyiz, demokratiklik açısından gerideyiz. Ama artık bir silkinmemiz lazım. Bu biz sonuçta siyasetçiyiz, evet yerel yöneticiyiz ama siyasetçiyiz. Biz siyasetçilere de çok büyük görev düşüyor. Bu sadece vatandaşın yapacağı veya siyasetçi yapacağı, hep beraber yapmamız gerekiyor bir şeyler. Ya ben bu 31 Mart'ta bir seçim var. Çok da işi siyasete bağlamak istemiyorum ama her seçim bir umuttur. İnşallah biz o umudu hiç kaybetmiyoruz. Bu umutla devam ediyoruz. İnşallah 31 Mart'ta bir değişim olur da Türkiye çapında böyle bir hareketlenme olur. Bu da 2028'e yansır. Biz bunun olması için gece gündüz ilçe başkanımız Hayri Hacet'le çalışıyoruz. Bu yolda bize katılırsanız, destek verirseniz de bizleri mutlu edersiniz. Hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli konuklarımız, törenimiz sona ermiştir. Tüm